Günaydın. Oh. Oh, oh, oh. Oh, çocukluğumun bayram sabahı gibi kokmuş. Yemin ediyorum pastane böyle kokmaz be. Döktürmüşsün. Oo, döktürmüşsün hakikaten ha.
E madem iş güç stresi yok, şöyle bir yanmayalım mı be Mehmet Ali?
Sen ne güzel konuşuyorsun bugün ya. Çok güzel görünüyor.
Dokunma, çok sıcak. Üf, aldım buradan.
Allah nimet yere düşmesin dedim. Yağmur nasılsın kızım?
İyiyim babacığım. Keşke sen de iyi olsan.
Ağzınız yanmasın diye soğutuyorum. <laughs> Sen nerede bulacaksın böyle babayı? Çok ayıp.
Bak gülüyor, kendi de inanmıyor çünkü.
Evet, evet. Ben pişkin adamım. Bu yaşa kadar nasıl geldim? Biraz pişkin olmak iyidir. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç, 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 aç. Oo, afiyet olsun.
Kardeşlerimin hakkını da isterim.
Sen evin muhtarı mısın? Ben götürür veririm. Muhtarlıkta 24. yılımı dolduruyorum. Hadi bakayım sen geç otur yerine. Ben istesem bırakırım muhtarlığı da sizi seviyorum.
Baba kapıyı çalmadın.
İçeri girdikten sonra aklıma geldi. Ne kadar tehlikeli bir şey yaptım biliyor musun? Hiçbir şey eskisi gibi olmayabilirdi. Kusura bakma, hakkını helal et oğlum.
Helal olsun babamsın.
Afiyet olsun. Şimdi baban olarak sormak üzerime vazife oğlum. Bu gitarı nereden çaldın? Benim sana verdiğim harçlık belli.
Kendime hediye ettirdim geçen okul çıkışı amcam Rıfkı'ya.
Oğlum, ben bu cümlenin neresini düzelteyim ya? Bir de özel okula para veriyoruz, daha konuşamıyorsun bile. Biz ekledikçe sen eksildin. Artık şu ergenlikten çık da bir oturup konuşalım. Eğer okumayacaksan söyle, ben dördüncü çocuğu yapacağım. Evde oturup çocuk bakarsın. Fena mı olur? Bir gelirin olur oğlum. Herkes kazanır.
Hediye bu baba. Korkma. Senin o kıymetli paranı harcamadım.
Ne biçim bir laf? Benim neyim varsa sizin zaten. Bu ara çok ödeme var. Biraz tasarrufa abandım, o kadar. Ben cimri değilim.
Baba farkında mısın? Kira vermemek için annenin evinde kalıyoruz.
Ev güzel ev oğlum. Ev güzel ev. Normalde benim gücüm yetmez buraya. Buranın kirası kaç para biliyor musun? Annem kızmasa ben burayı kiraya verir, daha ucuz bir eve taşınırım. Kâra geçeriz. O derece yani.
Baba oturduğumuz evde gözüm var. Yani bu cimrilik değilse de vizyonsuzluk.
Hayır.
Tutumluluk. Baba olunca anlarsın. Bazen kemerleri iyice bir sıkmak gerekir.
<laughs> Hep bana gelince zaten sıkıldı o kemer. Sen kendine klinik açtın. Bir sürü alet edevat aldın. Çalışanların da var. Oh!
Çarçur ettim değil mi parayı? Boşa saçtım. Oğlum iş kurdum, para kazanacağım.
Ne zaman baba? Kaç sene oldu hala kazanacağım. Bakamayacaksan yapma. Gençliğimi çürüttün. Para gençken tatlı baba. Bak dedeme adam yiyemiyor. Dişleri takma.
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya? Ben seni görene kadar mutluydum. Ne hale getirdin beni ya?
Ben de seni görene kadar mutluydum baba. Çalışmamı böldün. <laughs> Doğru. Sanata ilgi duymak bizim gibilerin harcı değil tabii.
Olur mu oğlum öyle şey? Saçmalama. Ben gurur duyarım. İstiyorsan seni bir müzik kursuna vereyim. Var mı civarda bir halk eğitim merkezi?
Gerek yok. Ben kendimi kurtaracağım buradan. Tarkan olmayı planlıyorum. Hayranlarım olacak. Belgeseller seslendireceğim. Hayır işleri yapacağım.
Dedin ve elektro gitar mı aldın? Oğlum Tarkan gitar mı çalıyor?
İstese çalar. Tarkan o. Hey anam hey. Kimler kimler çalıyor. Onun neyi eksik? Adamın Almanya'da köyü var, köyü. Sanatçı o.
Ne bu şimdi? Ergenliğin başka bir evresi mi? Bu böyle olmaz oğlum. Ben her yeni güne acaba bugün ne cinslik yapacak diye uyanmak istemiyorum. Kendine bir cinslik bul, onda uzmanlaş. Ben de neyle uğraşacağımı bileyim.
Pardon baba. Sen Tarkan'a laf edince kanıma dokundu. Hayallerimle dalga geçmişsin gibi geldi.
Oğlum, biz de delikanlı olduk. Biz de hızlıydık. Bizim de kanımız kaynıyordu. Ben de gençken Burhan Çaçan hayranıydım. Tabii git dedene sor. Sende kaldı yüreğimi bir söylerim ağlarsın. Ama ben Burhan abiye hayranım diye gidip piyano almadım. Saçma olurdu çünkü.
Ya aynısı olmasın diye orijinallik katmak istedim. Geliştirdim Tarkan'ı.
Oğlum sen Sezen Aksu musun? <laughs> Çıkar şunu hadi. Hadi yürü kahvaltıya hadi.